Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Necm suresi üç ve dördüncü ayette buyuruyor ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsederken o havai hevesiyle konuşmaz. Onun konuşması benim emrimden başka değildir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nice sünnetleri var. Diyoruz ya Kur'an ve sünnet yolu. Sünnet ne demek? Efendimizin yaşantıları, yaptıkları, yürüyüşü, oturuşu, kalkışı, yemek yiyişi, su içişi dahi onun tamamen kendi nefsani arzularına göre değil, ümmeti Muhammed'e ders ve ibret olsun diye ve hatta onun sünnetlerinin birçoğu ta ki bin dokuz yüz iki binli yıllarda bilim dünyasına baktığında Allah Allah, hani okuma yazma bilmiyordu, hani ümmi bir peygamberdi, bunları nasıl tahmin edip de böyle yapabildi diye düşünenler oluyor. İşte o Allah'ın emriyle, Allah'ın ona verdiği lütufla hareket ediyordu. Bir örneğini bugün size anlatmak istiyorum. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Yemeklerinizi ve içeceklerinizi, suyu oturarak için. Efendimiz otururmuş, üç yudumda Bismillahirrahmanirrahim ya Şafi dermiş, suyunu içermiş, içeceğini içermiş, sütünü içermiş, yemekleri yerken de oturarak yermiş, ayakta yemek yemezmiş. Bunun sırrını bugün konuştuğumuzda ayakta yemekle oturarak yemek arasında ne fark var diye bir tefekkür ettiğimizde bilim dünyasına bakıyoruz. Bununla ilgili sizlere bir araştırma yaptım Allah'ın izniyle. Takipçilerimden bir doktor takipçimle bunu tefekkür ettik, beraber konuştuk. Sizlere bildiğin şöyle bir insan vücudunu getirdim bakın. İnsan vücudu, burada da mide. Midenin resmi. Size şimdi oturarak ve ayakta yemek yediğimizde neler gerçekleştiğini kısaca anlatayım ki sonra biz bunu Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel sünnetine bağlayalım. Şimdi yemeği yediğimizde bakın şu an ayakta bir insan resmi var. Yemeği yediğimizde yemek borusu ve nefes borusu var. Yemek borusundan buradan yemeğimiz gelip mideye bağlanıyor. Bakın şurası mide. Şu gördüğümüz nokta mide. Hemen size şimdi mideyi gösteriyorum. Bu mide. Şimdi bakın mideye buradan besin giriyor. Buradan besin girdiğinde şurada bir yol var. Şuraya çizdim böyle, Waldeyer'in mide caddesi deniyor. Doktor arkadaşlarımız zaten bilir. Burada Ruga plikaları diye plikalar var. Şu yolda, şu yol caddesinde. Buraya besin girdiğinde bu plakalar o yemekleri sindirmek için asit salgılıyor. Ve bu asitler burada güzel bir sindirim sağlıyor. Yediğimiz ve içtiğimiz şeylerin sindirimi midede oluyor biliyorsunuz. Peki oturarak yiyince, ayakta yiyip içince ne fark var? Onu da göstereyim hemen. Şimdi bakın insan diyor oturduğunda, yani oturduğumuzda şu midenin aşağısında şurada dar bir nokta var, görüyor musunuz? İnsan diyor oturduğunda burası kapanıyor. Düşünün ki şurası kapanıyor ve oturarak yediğimizde mideye gelen besinler burada diyor. Şu Waldeyer'in mide caddesindeki asitli plakalardan asit salgılanıyor ya. Burası kapandığı için asitle daha çok temas edip çok güzel bir sindirim oluyor. Ve oturarak yediğinde ayağa kalkana kadar o sindirim güzel bir şekilde besinleri parçalıyor, vitaminlerini, minerallerini, sağlıklı bir sindirimi gerçekleştiriyor.
Bu sindirim gerçekleştiği için daha sonra oturarak bunu yaptıktan sonra, yiyip içtikten sonra ayağa kalktığında bu kapalı olan kısmı görüyorsunuz ya, bu kapalı olan kısım açılıyor ve sindirilmiş besin buradan aşağıdan kalın bağırsağa doğru yolculuğa devam ediyor. Peki ayakta yiyip içtiğimizde ne oluyor? Hemen onu söylüyorum. İnsan ayaktayken diyor, yani bu şekilde ekranda gördüğünüz ayakta olduğunda buradan gelen besin, bakın şurası o kıvrılan yer, zaten resimde gözüküyor. Burası kapanmıyor. Burası kapanmadığı için buraya gelen yiyecek dümdüz yoluna devam ediyor. Buradaki bu Waldeyer'in mide caddesindeki o asit, o rugo plakalarına teması az oluyor. Hızlı bir şekilde daha besin parçalanmadan, daha düzgün sindirim sağlanmadan hemen buradan aşağıya inip hemen buradan nereye gidiyor? Bağırsağa doğru yol alıyor. Yani sindirim düzgün gerçekleştirmeden bağırsağa gittiği için bağırsak hastalıkları, kabızlık ve bunun gibi sindirimi sağlanmamış besinlerden vitaminlerin, minerallerin ayrışması ile ilgili sağlıklı diyor sindirim olmaz. Bilim dünyası bize bunu anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doktor muydu? Mühendis miydi? Veya herhangi bir ilmi, zahiri ilmi bu şekilde mi öğrenmişti? Ama ne diyordu? O oturarak yerdi, oturarak içerdi. İşte alemlerin sultanının o gün bizlere gösterdiği bu sünnet-i seniye bugün iki binli yıllarda, bin dokuz yüzlü yıllarda bilim adamları geliyor. Arkadaşlar diyor oturarak yiyin diyor. Yavaş yavaş yiyin diyor. Çok sıcak yemeyin diyor. Bunlar hep Efendimizin sünnetleri. Suyu diyor sakın ayakta içmeyin diyor. Çünkü o sudaki dahi midede su bile teması az oluyor ve yine bağırsaklara gidip emilim güzel sağlanmıyor. O su midedeki sindirim için faydalı değil mi? Sindirime fayda sağlıyor. Bunun gibi besinler oturarak ve ayakta yiyip içtiğimizde arada çok fark var. Hastalıkların birçoğu da ayakta yiyip içtikten sonra o bağırsakta sindirimin düzgün olmamasından, emilimin düzgün olmamasından. Bunu bizlere doktor arkadaşlarımız da Allah razı olsun bu konuda destek oldu. Ben de nacizane burada neye bağlayacağım? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir yaptığı boş değildi. Hiçbir zaman havai hevesinden konuşmadı. Allah'ın emri dışında hiçbir söz söylemedi. Allah Celle Celaluhu izin vermeden o ağzından ses çıkarır mıydı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın rızası olmadığı veya Rabbimizin onaylamayacağı bir hareketi yapmayı yapar mıydı? Bunu tahammül edebiliyor musunuz ya da bunu tahmin edebiliyor musunuz? Tabii ki hayır. O yüzden Kur'an'a tabi olduğumuz gibi yaşayan Kur'an olan Muhammedül Mustafa'ya da sımsıkı sarılıp tabi olursak Allah'ın izniyle Efendimizin muhabbetini kazanırız. Bunlar öyle yan gelip yatarak olmaz. İşte her konuda Efendimiz'e uymak lazım. Tabi olmak lazım. Araştırmak lazım. İlim öğrenmek lazım. Bir doktor olmak lazım. Bir mühendis, bir avukat, bir kimyager, bir bilgisayar mühendisi, teknoloji neyi gerektiriyorsa. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de daha açıklanamayan binlerce mucize var. O bilim dediğimiz şeyi, dünyevi ilimleri de öğrenip, bu ilimleri bilip ateist olan kardeşlerimize, şurada şu bile bizlere Allah'ın izniyle mükemmel bir örnektir. Bu tarz şeyleri dahi herkes ilminde Allah ve Resulünü seven bir doktor, bir mühendis, bir ilahiyatçı, her alanda Kur'an ve sünneti çizgi alırsak önümüze, her alanda hem kendimize faydamız olur, hem ümmeti Muhammed'e faydamız olur.
Rabbim inşallah bizleri razı olduğu kulların arasına dahil eylesin. Rabbim bizleri uyanık müminlerden eylesin. Rabbim bizleri hem dünyevi hayatımızı yaşarken ahiret merkezini alıp da dünyevi ilimlerden de faydalanıp insanlara hayırlı bir şekilde yol gösterebilmeyi, önce kendi nefsimizi terbiye edebilmeyi nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.